A B O ve intibak konusunu konuşacağız. Fakat e, şu çerçevede konuşacağız. E, bugün Kemal Kılıçdaroğlu'nun açıklamaları vardı. O açıklamaları ben tekrar bir hatırlatmak istiyorum. Şimdi özellikle seçime gittiğimiz bu dönemde nasıl Bakan Bilgin'in beş binle ilgili açıklamalarını açık, e, hatırlatıp üzerine yorum yapıyorsak, bugün mesela şimdi Kılıçdaroğlu aday, yarın öbür gün seçilebilme potansiyeli var. Seçilirse bugün bu açıklamalarını vatandaş hatırlatacaktır. Peki bugün ne açıkladı? Ve yedi bin beş yüz prim günüyle ilgili konuştu. Düzeltiyorum, yedi bin beş yüz T L taban aylıkla alakalı konuştu. Dedi ki e, en düşük emekli maaşını yedi bin beş yüz T L yapıyorsanız ona paralel daha fazla prim ödeyenlerin aylıklarını arttırmanız lazım. Adalet bunu gerektiriyor diyor. Bu şekilde yapmanız gerektiriyor diyor. E, ve ekliyor. Diyor ki prim ödeme gün sayısı dokuz on bin gün prim yatıran daha yüksek aylık alır. Daha düşük prim yatıran daha düşük aylık alır. yedi bin beş yüz T L düşük bir rakam, açlık sınırının altında bir rakam. Yani şunu demeye çalışıyor. Hani vay efendim yedi bin beş yüz liraya niye yaptınız? İşte primleri azsa az para verin değil. Diyor ki yani eğer siz ona böyle bir zam yaptıysanız, yüzde yüz oranında bir zam yaptıysanız diğer emeklilere de bunu yapmak zorundasınız ki aradaki adaletsizliği koruyabilin. Şimdi bunu niye söylüyorum bu A B O başlığında? Yarın öbür gün seçilirlerse böyle bir şey yapmak durumunda kalacaklar. Vatandaş hatırlatacak. Diyecek ki ya sen bugün, o gün bunu söyledin, bugün bunu yapacak mısın diye soracak. İhtimal veriyor musunuz? Bu e, açıklamayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani sorunun, bakın sorunun temelini herkes biliyor. Yani şu anki iktidar da çok iyi biliyor. Ee, bu, bu emeklilik maaşlarındaki dengesizliğin nereden kaynaklandığını herkes çok iyi biliyor. Bizim evet biz e, ya yeni e, prime dayalı bir kademeli emek maaş bağlama sistemi getireceğiz ya da aylık bağlama oranlarını eskiye getireceğiz. Bakın aylık bağlama oranlarını e, iki bin e, beş bin beş yüz on sayı, sayı yasayla değiştirdik. Bütün mağduriyetler oradan sonra çıktı. Biz neden taban aylığı konuşuyoruz şimdi? Konuşmamamız gerekir. Ya taban aylık diye bir şey yok. Ben ne kadar prim ödediyse altı bin, yedi bin, sekiz bin, dokuz bin aylık bağlama oranlarını eskiye getir, çarp, böl. Benim alacağım maaş çıkar zaten. Benim alacağım maaşı şu anda üç bin sekiz yüz lira çıkarıp da bana beş bin beş yüz lira verme. yedi bin beş yüz, bunu da zam yapıp yedi bin beş yüz lira verme. Ben ne maaş aldığımı, inan şu anda ne maaş aldığımı bilmiyorum. Bana ne zam verirse onu alıyorum. Aylık bağlama oranları Yeni hali bu şeyi doğurdu. İnsanlar ne maaş aldığını bilmiyor. Ya primleri nasıl değerlendirdiğini bilmiyor. Sadece bu primlerle bu maaş arasında çok büyük e, adaletsizlik, orantısızlık olduğunu herkes farkında. Görünüyor zaten. Yani biz aylık bağlama oranları doğru düzgün uygulansaydı eskisi gibi biz şu ne taban aylıktan konuşacaktık ne de başka bir sorundan konuşacaktık. Herkes diyecekti ki ben bu kadar prim ödemişim, bu kadar e, para üzerinden, gün e, üzerinden prim ödenmiş. Ben bunu hak etmişim deyip herkes hakkına razı olacak. Ondan sonra oturup ayda, altı ayda bir gelen zammı kabul edip oturacaktı.
Ya genel olarak bir normalde bu E Y T'den sonra e, şey de gördüm mesela, biz sürekli yayın yaptığımız için siz de e, nabzı tutuyoruz yani yorumlara bakıyoruz, vatandaşların e, söylemlerine bakıyoruz. E, E Y T'de böyle bir sevinç oldu yaş kalktıktan sonra, hani ilk etapta e, ciddi bir sevinç oldu, E, iyi bir rüzgar vardı yani.
Hı hı.
Fakat sonrasında geç açıklanması, uzun süre bekletilmesi, prim günleri falan vatandaşlarda böyle bir soğuma oldu. Ee, şimdi mesela bunlar normalde iyi şeyler olarak yatırım, yani seçim yatırımı olarak düşünülüp seçimde bir dönüş olması bekleniliyor. Ama mesela şimdi yedi bin beş yüz T L oldu. İlk etapta yine bir grup böyle bir mutlu gibiydi. Fakat şimdi böyle yine bir huzursuzluk var. Yani nasıl olacak bu işler böyle? Yani e, çok fazla bir etki de yapmıyor gibi. Ee, çözemedim yani işin şeyini açıkçası. Normalde daha önce şöyle oluyordu Çetin Bey. İktidarda veya muhalefette e, vaat varsa onu yerine getirdiği zaman vatandaşlar buna sevinip mutlu olup bir reaksiyon gösteriyorlardı işte. Seviniyorlardı. Fakat şu an hemen peşine bir huzursuzluk geliyor. Acaba şöyle mi bir şey olacak? Acaba böyle mi bir şey olacak diye. Nasıl e, yorumluyorsunuz ya bu tabloyu?
Evet, şu anda e, şimdi beş bin beş yüz liranın yedi bin beş yüz lira olması ilk anda sevindirici. Bakın iki bin lira hiç fena bir maaş değil gibi, maaş farkı değil gibi gözüküyor ama bu sadece e, bir şey, e, ne, ne diyelim, e, işte bir yaraya sadece pamuk basmak gibi, yani ne bileyim geçici bir çözüm. Çünkü e, vatandaş, e, dün de konuştuk, şu anda enflasyon yüksek olduğu için kimse farkına varmıyor. Ama enflasyon düştüğü anda bu taban aylık alanlar uzun bir süre zam alamayacak. Ya yedi bin beş yüz liranın üstüne çıkamayacaklar. Böyle de bir sıkıntı var. Hani şimdi şöyle bir yanılgı olmasın. Biz yedi bin beş yüz lira maaşımız var. Ee, ondan sonra önümüzdeki altı aylık dönemde uygulanacak yüzde yirmi zam alırsak işte maaşımız böyle olur falan. Böyle bir hesabın içine girerse yanılırlar. Çünkü gerçekteki onların maaşları çok daha düşük. Uygulanacak zam o görünmeyen maaşın üzerine ekleneceği için uzun bir süre yedi bin beş yüz lira olarak eğer artırılmazsa, e, bu şey beş bin beş yüzden birden yedi bin beş yüze çıkarıldı ya, eğer o şekilde sürekli, ama bir de şu var, biz sürekli taban aylığa böyle e, dokunuşlar yap yaparsak yani e, TÜİK'i de devre dışı bırakmış oluyoruz. Demek ki TÜİK'e TÜİK'e göre zam yap çelişiyor tabii.
Çelişiyor.
Hem diyorlar TÜİK'in e, e, resmi devlet kurumudur.
Hem hem verileri doğru diyorlar hem de o doğrultuda <laughs> zam yapmıyorlar yani.
Ve, ve, evet.
Ee, şimdi şu şunu mesela soruyorlar. Sizce enflasyon düşer mi yükselir mi diye soruyorlar. Şimdi bu enflasyon konusunun ne kadar önemli, yani TÜİK kurumunun e, ne kadar üstünde farklı siyasi değerlendirmeler yapılsa da vatandaşı ya ben kardeşim TÜİK'i dikkate almıyorum falan dese de işler öyle yürümüyor. Sonuçta devlet bunu dikkate <laughs> alarak size maaş yapıyor, şey zam yapıyor.
Evet.
Şimdi enflasyonun düşmesi ve yükselmesi emekli için ne anlama geliyor?
Şimdi enflasyon düşmüyor Murat Bey. Sadece düşük gösteriliyor. Enflasyonun düştüğü veya düşeceğine dair şu anda bir belirti yok. Yani biz geçen seneki enflasyon neyse ondan aşağı bir enflasyonla karşılaşmayacağız. Hani hedefe hedef koyduk, enflasyon önümüzdeki Ocak'ta şu kadar olacak, bu kadar düşüreceğiz falan diyor. Enfla, onu TÜİK verilerine göre düşürebilirsiniz. Ama oradaki, evet, düşürebilirsiniz ama buna kimse inanmıyor zaten.
İşte ondan bahsediyorum. Ondan bahsediyorum.
Yani vatandaş, alışverişi vatandaş yapıyor.
İnanmıyor ama inan, inanıp inanmamasının bir önemi yok ki. Maaşı ona göre zamlıyor. Yani bunun inan, inanmamasının bir hükmü kalmıyor bu doğrultuda.
Ama işte ondan sonra ne koyuyor? Ee, ya verdiğimiz zam TÜİK verilerine göre verdik ama buna ben de inanmıyorum diyor. Koyuyor yüzde beş on refah payı. Yine öyle olacak Murat Bey.
Çok ilginç.
Bu açığı, TÜİK'in açığını biz refah payı ekle, ekle, ekle bir müddet idare edeceğiz.
Vallahi
Nereye kadar idare edeceğiz göreceğiz yani. Nasıl olacak, sonumuz nereye gidecek göreceğiz ama bu şartlarda böyle gidersek emeklilerin durumu gerçekten vahim, çalışanların durumu gerçekten vahim. Bu ne noktada nasıl bir şeye gelecek? Yani şu önümüzdeki hafta veya sonraki haftanın başında e, Sayın Bilgin'in e, çalışmasının içerisinde ne var? yedi bin beş yüzün e, altı nasıl doldurulmuş? Diğer emekliler e, nasıl zam alacak? E, neye göre zam alacak? Onları gördükten sonra e, biz çok daha net yorumlar yapacağız Murat Bey. Ama şu anda görünen durum bu. E, şu andaki vaziyet bu. Yani yani ne söylesek şu anda havada kalacak. Ama şu bir gerçek var ki TÜİK verilerine göre biz zam alırsak işimiz zor Murat Bey.
vallahi e,